Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Bugün size ne yapacağız? Daha doğrusu biz neredeyiz ya? Biz farklı bir mutfaktayız şu an.
Evet. Şu an biz bir köydeyiz. <laughs> Annemlerin oradayız.
Ankara'dayız.
Ankara'da Yakacık köyündeyiz. Şu an annemin köy mutfağındayız. Yani müstakil bir ev.
Bakın şurada köşesi gözüken bir soba var, kuzine var.
Oo evet, kuzine var ya, inanılmaz. 2 gün önce annem orada muhteşem yemekler yaptı. Hala burada soba yanıyor yani. Arkadaşlar bugün size ne yapacağız? Çocuklarımızın çok sevdiği süt burger diye bir marka var. Marketlerden alıyorlar.
Bip süt burger.
<laughs> Onu Herbalife ürünleriyle bol proteinli bir süt burger yapacağız. Bunun için öncelikle 2 tane yumurtaya ihtiyacımız var. 150 mililitre kadar süte ve 6 kaşık da shake'e ihtiyacımız var arkadaşlar. Sadece süt, yumurta ve shake, bu kadar basit ve pratik bir şekilde yapıyor olacağız. Hemen şöyle 150 mililitre kadar sütümüzü de ilave ediyoruz. Ve buradan da hemen 6 kaşık dışını çikolatalı shake'le, içini vanilyalı shake'le yapacağım. Onun için şu an içine
O sanki çikolata şek değil gibi.
fındıklıyla karışık.
Niye onu söylemiyor?
3, 4, 5 ve şöyle 6 kaşık. Hayatım sen de ocağı yakar mısın bu arada? Tavamız hafiften ısınmaya başlasın. Şimdi böyle başka bir blenderınız varsa onunla da çırpabilirsiniz. Biz buraya şarjlı blenderımızı getirdiğimiz için şarjlı blenderımızla çırpıyoruz.
Tava yandı bu arada.
Yanmaz. Tamam. Kapatmayı beceremedim. Bakıyoruz ve bakıyoruz. İçinde topak kalmış mı? Evet, kalmamış. Harika bir şekilde karışmış. Şimdi tavanın içine çok az bir şey zeytinyağı koyacağım. Ve onunla şey yapacağım. Kaşık kaşık, bildiğimiz kaşık dökmesi gibi. Oradan bana bir tane ufak tabak ya da dur. Burada çay tabağı bulabilecek miyim?
Tamam, bir fincan bulalım. Şu kaşığı koymak için içine. Pişirmesini sen yaparsın değil mi hayatım? Ben de bu arada içinin kremasını yapacağım.
Pişirmesini.
Evet. Kaşık kaşık dökeceğiz.
Daha önce denemedim, bilmiyorum.
Tamam, ben şimdi ilkini sana gösteririm. Tamam mı? İlk önce bunu bir daha yağlamamıza gerek kalmayacak arkadaşlar. Çok az bir şey tavanın içine zeytinyağı koyuyorum.
Tabi bu çok değil mi ya?
Tamam, onu ayıralım çoksa. Şöyle. Şuraya.
Bence siz bunu şeyle sürün. Ne diyorlar ona?
Fırçayla.
Fırçayla sürün. Bu kadar yağ çok çünkü. Dibi yapışmasın amaçlı konuluyor yağ.
Evet. Böyle. Hemen şimdi ben onu şöyle minik minik bakalım kaç tane çıkacak birlikte göreceğiz. Böyle kaşık dökmesi gibi arkadaşlar. Sonra aralarına şekten yaptığımız kremayla birleştireceğiz. Benzetiriz, sıkıntı değil.
Yamuk oldu.
Tamam. Bizimki de yamuk süt.
Sen şeyi muhtemelen içeriğini biraz koyu hazırladın. Bu kadar.
Her zaman şeyle hazırladığımız gibi hazırladım. Biraz açayım mı?
Yani
Açtı mı çok yayılır ama. Bu arada hayatım şurada senin çayın. Bu arada ben ekstradan içinin kremasını hazırlayacağım. Onu da vanilyalı şekle yapacağım. Evet. Biz yokken neler yaptınız? Uzun süredir yokuz. Ya da yazınızı, tatilinizi nasıl geçiriyorsunuz? Nerelerde geçiriyorsunuz? Biz şu an Ankara'ya geldik. Evet, Ankara'nın tam bağları derler. Bağlar mevkiinde. Bu 250 mililitre süte 3 kaşık şek koydum. Bunu biraz pişireceğim arkadaşlar. Normalde evet sıcak sütle vesaire de yapılır ama daha böyle bir kıvam alsın diye pişireceğim. Arasına da pişirdikten sonra bal koyacağım. Biraz daha o şey kıvamını versin diye.
kabarmadığı için öyle yanıyor hatta. Öyle olmaz.
Altı çok açık olduğu için yanıyor altları.
Düşüktü. Az önce sen azıcık aç dedin, azıcık açtım.
Hı. Sen şunu karıştır o zaman. Bak olacak olacak. Olacak. Efendim anneciğim.
Bunu ne yapacağız böyle? Niye karıştırıyorsun?
Birazcık ısıtacağız ki şey olsun, içine de biraz bal koyacağız. Krema kıvamında olsun diye. Yani pudingi nasıl pişiriyorsak bunu da pişireceğiz. Onun için karıştırıyoruz. Şey yapmasın, dibi tutmasın diye.
Hadi bakalım.
Evet, Serdal şu anda benim bunlarla baş edebileceğimi düşünmüyor herhalde.
Ben olsam öyle yapmazdım. Ben daha farklı yapardım. Bir de süt burgeri benim yapımımla görün.
Tamam, bunlar oldu.
Bir o videoyu da yaparız.
Tamam, daha sonra Serdal da yapar. Bu benim yapımım arkadaşlar. Bakalım hangimizinki daha güzel olacak. Bununla ilgili bence benimki güzel olacak.
Benimki daha güzel olacak. <laughs> Öyle mi?
Şeyi karıştır.
Öyle mi?
Bunlar normalde şeyleri var. Kalıplı tavalar var.
Neyi? Hayır canım, kalıba malıpa hiç gerek yok. Aynı şekilde yaparım. Sadece içeriği, ben içeriğinin böyle olmayacağını düşünüyorum. İçeriği bu şekilde olmaması lazımdı.
Ama ben normal yaptığımız pankek ve waffle tarifiyle yapıyorum bunu. Ekstra bir tarif koymadım içine.
Tamam. Yani süt burger tamam, anladın mı?
Basit, pratik.
Süt burger bu değil yani, bu şekilde değil, farklı bir şekilde yapılması lazım.
Evet arkadaşlar, aşağıda yorumlarınızı bekliyoruz. Süt burger yapımımı beğendiniz mi? Bana mı katılıyorsunuz? Serdal'a mı katılıyorsunuz?
Ben birebir orijinal süt burger tam göründüğü gibi yapacağım.
Tam göründüğü gibi yapacaksın.
Tam göründüğü gibi, o süt burger çıktığında görünen var ya, aynı onun gibi yapacağım. Birebir kopya.
Tamam. Evet, şu anda Serdal bana meydan okudu arkadaşlar.
Ne biçim yapma.
Benim yaptığım yok.
Bak şeyini kapatıyor. Kapandı mı?
Benim yaptığım süt burgerleri beğenmedi. Bu arada Efecan da bizim işimizi sabote etmeye çalışıyor.
Tüpü kapat.
Ve bence bu kremamız da tamamdır. Normal bir şey gibi çok kaynatmaya gerek yok. Hafif bir kıvam.
Su. Su mu istiyorsun?
Ay o sistem
Havuç mu?
Havuç dolapta var.
Efecan havucu nereden bulalım? Ha, havuç mu var?
Var var. Hı hı.
Allah Allah.
Öbür havucunu yedin mi oğlum?
Yedim.
Ha, bunları böyle parçala parçala at buraya Efecan. Al.
Evet.
Teşekkür.
Arkadaşlar bildiğiniz pankek. Bunların arasına böyle kremaları sürüp böyle süt
Bu niye kötü olmuş?
Dur yıkayayım.
burger yapmış olacağım. Tabii ki Serdal benim süt burger tekrar söylüyorum, tarifimi beğenmedi. Daha sonra onunkini de video olarak çekeceğiz.
Teşekkür ederim.
Artık onu burada mı çekeriz?
Kuyulamadı.
İstanbul'a döndüğümüzde İstanbul'da mı çekeriz?
Ay kuyulum.
Bilmiyorum.
Efecan neyi kurulayım? Bir de peçeteye mi sileceğim onu?
Evet.
Efecan hadi.
Anne bunu kuyulam.
Ver kurulayalım anneciğim.
Tamam.
Çocuk takıntılı, ıslak ıslak yiyemiyor, ne yapsın? Al anneciğim.
Tamam.
Tamam.
Bak altını kısık yapınca yanmadı ve kabardı. Tarifini göreceğiz.
Öyle olmaz. Ben ne bileyim, ben gerçekten yaparsın diye, yapabilirsin diye düşünmüştüm ben.
Ya ben böyle yapmayı düşündüm. Yani waffle'ı pankek gibi, kaşık dökmesi gibi döküp arasına...
Nerede? Süt burger diyorsun. Bitti. Süt burger diye yazdığında Google'da, YouTube'da insanlar arayacak onu ve bakacak, diyecek ki ne alaka, bu süt burger değil ki, bu pankek.
Zaten evde süt burger böyle yapılıyor.
Hayır.
Arkadaşlar evde süt burger yapanların yorumlarını da istiyoruz.
YouTube'dan sana ben bir süt burger izlettireyim.
Tamam. YouTube'dan sen bana bir süt burger izletsen.
Yani.
Tamam.
Ne?
Şu aşağıda bal var. Bunun içine böyle bir kaşık kadar bal koymanı ve karıştırmanı istiyorum. Orada değil, şurada. Ya orada ya yanında. Orada yoksa yan dolapta. Bütün dolaplara baktıracağım. Hadi az kaldı.
Ya al da bul da Allah Allah.
Burada işte şu.
Biliyor, yerini biliyorsan al işte. Niye uğraşıyorsun?
Ben ocaktakine bakıyorum ama. Bunun süzme
Daha önceden alacaktın onu.
kısmında kaşıkla bunun içine koy ki birazcık daha çocuklara tatlı olsun. Normalde bize bu tat yeter ama çocuklar biraz daha böyle ballı mallı istiyorlar.
Mallı mı?
Evet. <laughs> Ya onun için onu.
Mallı da istiyor. Ballı mal.
Vallahi.
Erzincan balı.
Erzincan balı mıymış? Evet, balın da reklamını yapalım. Erzincan balı. Annem nereden aldı bilmiyorum.
Öyle dedi, Erzincan balı demişti.
Ha, Erzincan balı mı demiştim.
Nerenin balı dedim, Erzincan balı dedim. Ne biliyorsun dedim, Erzincan'a mı gittin dedim. <laughs> Evet, öyle Erzincan balı diye satıyorlar da gerçekten Erzincan balı mı bakalım. Neyi zeytinyağı koydun içine?
Bu kadar yanması.
Ha, yağ koymayacaktım belki de ya da bilmiyorum.
Yani ben hani annemin tavası ya, şimdi bir zarar marar veririm diye korktum.
Ha şey. Şöyle söyleyeyim. Teflonda yaparsanız hiçbir sıkıntı olmaz.
Ya bu da seramik zaten de.
Yok. Teflon. Püf noktası teflon. Bunu teflonda yapın.
Olabilir. Bu teflon değil çünkü.
Yağlamak zorunda kalmayacaksınız. Teflonda. Yağ koyduğunuz zaman şey yapıyor. Yakıyor direkt.
Evet. Şey çünkü burası annemin de mutfağı olduğu için şimdi onun da şeyine, tavasının huyunu bilmediğim için az bir şey yağ damlatayım dedim. Onu da başka yağ kullanmak istemedim. Zeytinyağı daha sağlıklı diye zeytinyağı koyayım dedim. Evet, şimdi sıra geldi kremamızla süt burgerlerimizi Serdal'ın beğenmediği <laughs> süt burgerlerimizi buluşturmaya.
Şöyle yaklaştırayım biraz.
Böyle arasına sürüp biraz bol kepçe sürdük sanırsam. Böyle yapıp bakın sandviç gibi çocuklar yiyecekler. Şimdi onları çocuklara servisini yapacağız.
Bunlar bu kamerayı ben böyle cimicip gibi kullanayım.
Kullan. Seni kameraman ilan edelim. Yarın bir gün iş değiştirmek istediğinde. Ya bence gayet de güzel oldu arkadaşlar. Yani evde yapıyoruz sonuçta. İlk kez yapıyorum. Ya ben mevcut elimdeki pankek tarifiyle yaptım bunu. Böyle çocuklar şimdi o da biraz soğuyunca hafif ılık. Onları böyle bakın bence gayet güzel görünüyor. Tamam. Daha farklı tarifler görmek isteyenler, bir de Serdal'ın süt burger tarifini görmek isteyenler aşağıya yoruma yazarlarsa ona göre önümüzdeki günlerde çok iddialı Serdal Bey'imiz süt burger tarifini sizler için paylaşır buradan.
Ama ondan önce de muhteşem bir sürpriz diyelim. Sürpriz bir tarifimiz olacak.
Evet.
Harika bir şey, olağanüstü bir şey. Hepiniz yapmak isteyeceksiniz kesinlikle.
O benim tarifim değil, o Serdal'ın tarifi. O benim tarifimi nasıl sabote ettiyse ben de onunkini sabote edeceğim, emin olun.
İstediğini yapabilirsin, sıkıntı yok. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.